Arkadaşlar, ilk kez o güzelim kız çocuğumuz Narin'in nehirden, dereden çıkarılma anının fotoğrafını görüyorsunuz. Üzerine koyulan kaya parçası on on beş kilo değil, belki de kırk elli kilodur. Yapanlar, yaptıranlar bir daha gün yüzü görmesin inşallah. Çocuklarımıza, bebeklerimize uzanan ellerin kırılması lazım. Gerçekten onlara bu dünyada yaşama şansı verilmemeli. Çok ama çok üzgünüz. Ülkece üzgünüz. Allah tekrarından, beterinden korusun inşallah. Gerçekten insanın kanı donuyor. İnsan söyleyecek hiçbir şey bulamıyor. Aslında söyleyecek çok şey var. Sadece şunu diyebiliyorum. Allah yapanların da yaptıranların da belasını versin inşallah.